Herkese merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle bir milyon liralık yatırım portföyümü paylaşıyorum. Bu portföyü nasıl oluşturdum, hangi yatırım araçlarına ne kadar ağırlık verdim, risk dağılımını nasıl yaptım, hepsini sizler için şeffaf bir şekilde anlatacağım. Şimdi gelelim neden bu şekilde dağıttım portföyü. Öncelikle risk yönetimi, fırsat kollama ve piyasa döngülerine hazırlıklı olmak için bu oranları tercih ettim. Bu video yatırım tavsiyesi değil ama sizlere örnek bir portföy oluşturabilir. Her ay güncelleme yapacağım. Portföy ne kadar kazandırdı, ne kaybettirdi hepsini tek tek paylaşacağım kardeşlerim. Portföy stratejimizi nasıl kurduk? İşte detaylar sevgili dostlarım. Yeni yatırım dönemine girerken güçlü ve dengeli bir portföy oluşturmaya karar verdim. Bu strateji hem uzun vadeli büyüme potansiyeli hem de olası piyasa düzeltmelerine karşı esneklik sağlayacak şekilde kurguladım. Portföyümü oluştururken sekiz adet Nasdaq hissesi, yedi adet ise kripto para seçtim. Ancak dikkat ettiğimiz en önemli nokta hem Nasdaq hisseleri hem de kripto para piyasaları şu anda zirvelere oldukça yakın. Bu nedenle bu varlıkları portföyümüzde daha düşük oranda tuttuk. Yüksek seviyelerden alım yaparak risk almak yerine fırsat kollayarak temkinli ilerlemeyi tercih ettik. Peki neden bu kadar dikkatliyiz? Çünkü yatırımda başarı sadece alım yapmakla değil, ne zaman ve hangi koşullarda alım yapacağına karar vermekle ilgilidir. Bu yüzden portföyümüzde mutlaka yüzde onluk bir bölümü nakit tutmalı ve piyasadaki fırsatlara karşı alım gücümüzün olmasını sağlamalıyız. Bunu da nasıl yapabiliriz? Birincisi para piyasası fonlarıyla, ikincisi borçlanma araçlarıyla ya da tamamen mevduatta bırakıp paranızı yeni fırsatlara açık bırakabilirsiniz. Olası düşüşlerde ve düzeltmelerde alım fırsatlarını değerlendirmek için mutlaka nakit gücü oluşturmalıyız. Portföyün bir kısmını stabil ve düşük riskli enstrümanlara yönlendirerek genel volatiliteyi dengelemeliyiz kardeşlerim. Yani bu strateji sayesinde hem yüksek potansiyelli piyasadan faydalanıyor hem de savunma hattımızı güçlü tutuyoruz. Nakit pozisyonu yatırımcının elindeki en büyük fırsat silahıdır. Doğru zaman geldiğinde kullanmak üzere sabırla bekletilir. Sonuç olarak bu portföy sadece bugünü değil geleceği düşünen, fırsatları kaçırmayan ama riskleri de göz ardı etmeyen bir yapıda tasarlandı. Gelin birlikte portföyümüze bakalım.
Şimdi portföy stratejimiz güçlü temellere dayalı ve geleceğe odaklı. Bu portföy hem tarihsel verileri hem de gelecekteki teknolojik ve ekonomik dönüşümleri merkeze alarak şekillendirildi. Şimdi portföyümüzün bel kemiğinde tabii ki gümüş var. yüzde elli oranda tarihsel olarak en düşük değerli metallerden biri olan gümüş günümüzde büyük bir iskonto ile işlem görüyor. Altına kıyasla ciddi anlamda geride kalmış olan gümüş, enflasyon, jeopolitik riskler ve parasal genişlemeye karşı gerçekten güçlü bir koruma aracı. Ayrıca endüstriyel kullanımı, yeşil enerji dönüşümünde oynayacağı rol, dijital teknolojilerdeki artan talep nedeniyle gelecekte büyük bir sıçrama yapma potansiyeline sahip. Bu sebeplerle portföyümüze yüzde elli şekilde gümüşe ayırdık. Şimdi gelelim A B D borsası teknolojik ve bilimsel dönüşüm üzerine de yüzde yirmi oranında pay ayırdık. A B D borsasından seçtiğimiz sekiz hisse sadece bugünün değil aynı zamanda yarının dünyasını şekillendiren sektörleri temsil ediyor. İçerisinde havacılık, yapay zeka, büyük veri, gen teknolojisi, çip üretimi, uranyum ve enerji dönüşümü, aynı zamanda yapay zeka ve destekli ilaç geliştirme gibi sektörler bulunmakta. Bu şirketleri önümüzdeki dönemde tek tek ben açıklayacağım. E, e, detaylı analizlerimiz olacak. Bu sektörlerin her biri önümüzdeki on yıl içinde değiştirici rollere sahip sektör. Portföyümüzde yüzde yirmilik bir payı da bu hisselere ayırdık. Şimdi gelelim kripto paralar ve dijital finansın yeni ekosistemi için. Kripto para piyasasında arzı sınırlı, merkeziyetsiz ve uzun vadede hype yaratma potansiyeli taşıyan projeleri seçtik. Bu varlıklar geleceğin dijital ekonomisinin bazı omurgasını oluşturabilir sevgili kardeşlerim. Tabii ki buradaki risk toleransı sizin yatırım iştahınıza bağlı. Ben kendi portföyümde yaklaşık yüzde onunu nakit ve benzeri kısa vadeli para piyasası fonlarına ayırdım. Bunun nedeni oluşabilecek fiyat düşüşlerinde ya da ani fırsatlarda hızlı ve etkili alım yapma esnekliğini korumaktır. Nakit fırsat anında kullanılabilecek en değerli silahtır. Sonuç olarak özetlersek bu portföy stratejisiyle hem güvenli limanlar yer alıyor hem de teknoloji ve dijital geleceğe yatırım yapıyoruz. Ama bugünden yarına kazanmak kolay değil tabii ki. E, bu portföyde sabırlı olmalı, fiyat aralıklarını sürekli takip etmelisiniz. Aynı zamanda riskinizi de kendiniz yönetmelisiniz. Bu tamamen örnek bir portföy yatırımı sevgili dostlar. Yatırım tavsiyesi içermez. Şirketleri ve kripto paraları tekrar incelemek isterseniz buraya bıraktım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın ve öncelikle kendinize yatırım yapın. Hoşça kalın.